Kusura bakma, üstümde bu kadar para yok. Ama kızımı bankaya yolladım. Şimdi getirecek.
Önemli değil beyefendi, bekleriz.
Oldu. İyi günler.
İyi günler.
Baba!
Hiç konuşma evlat. Yıldız şimdi bankadan gelecek. Bütün masrafı ödeyip çıkacağız.
Ya baba olur mu öyle şey? Ne para vermesi? Hem mesele o değil. Gidemezsiniz.
Sebep?
Baba bırakamam seni. Eğer o kadını dövüyorsan...
Ya ne yapacaksın? Yani beni polise mi vereceksin? Öz babanı polise mi vereceksin? Karşında ben varım, ben baban.
Bu hiçbir şey değiştirmez. Görevimi yapmak zorundayım.
Dövmüyorum diyorum. Ben bir şey yapmadım. Bana böyle sorular sorma ya.
İnkar etme bak, röntgenler her şey ortada.
Ya bırak.
Baba, bak gel oturup konuşalım. Çözeriz belki.
Ya bırak dedim ya, bırak. Bırak. Ya bırak diyorum sana, bırak ya. B- bırak.
Baba. Baba. Baba iyi misin? Yardım edin! Çabuk! Çabuk!
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu?
Bilmiyorum, konuşuyorduk bir anda düştü.
Tamam sakin ol. Çevirin, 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 çevirin. Tamam. Çabuk damar yolu için hazırlanın.
Baba ellerimi sık.
Ultrasonu da getirin.
Baba ellerimi sık. Duyuyor musun beni? Baba duyuyorsan ses ver.
Afazik durumda. Sağ taraf zayıf.
Baba.
Karotis arter diseksiyonu bu felç durumunu açıklar.
Kan pıhtısı beynine ilerlemiş olmalı.
E K G'yi hazırlayın çabuk.
Ultrason hazır hocam.
Tamam. Bu morluklar ne ya?
Yumruklanmış olmalı. Kan pıhtısı nedenini bu açıklıyor.
Karısına vurduğunda o da herhalde ona karşılık verdi.
Bu kadar büyük hasar veremez. Kadını sen kendin gördün.
Kim yapacak peki böyle bir şeyi? Kim yaptı?
Bunu yapacak tek kişi biliyorum.